Havuzlu Kavşak'tan Atatürk Havalimanı'na doğru uzanan ve insanın içinde 300 yapma isteği uyandıran o geniş yolda ilerlerken şöyle bir etrafınıza bakın. Solunuzda Atatürk Havalimanı'nı göreceksiniz. Sağınızda ise harap halde koca bir yolcu uçağı. Gelin bu koca bebeğin hikayesine birlikte göz atalım.
Traffic, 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 traffic.
Aranızda mutlaka onun bu görüntülerini hatırlayanlar olacaktır. 2016 yılında havalimanı apronundan çıkartıldı ve Dünya Ticaret Merkezi'nin otoparkına getirildi. Belli ki bir şeyler pek de planlandığı gibi olmadı çünkü koca uçak resmen sağa solu yıka yıka şu an olduğu noktaya getirildi. Bu arada ismi Dünya Ticaret Merkezi olan bir yerin bahçesine yolcu uçağı koymak da bence iyi bir gönderme. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri düşünsün. Neyse devam. Bunu koymam büyük ihtimalle. 1982 yılında gıcır gıcır bir Airbus A300 olarak Fransa Toulouse'daki Airbus fabrikasından çıktı. Şubat 1982'de onu Airbus'a sipariş eden Japonya merkezli Tao Domestic isimli şirkete teslim edildi. 1988 yılında el değiştirdi ve Japon Air System isimli şirket adına uçmaya başladı. Bugün İstanbul'un bir köşesinde öylece duran bu koca bebeğin uzak doğu macerası 2004 yılına kadar sürdü. 2004 yılında bir Türk şirketi olan Fly Hava Yolları'na geçti ve Türk tescilini aldı. Öyle tahmin ediyorum ki Fly Hava Yolları'nın ismini ilk kez duyuyorsunuz. Evet, bir zamanlar böyle bir Türk şirketi vardı. Fly Havayolu Taşımacılık Anonim Şirketi 1989 yılında İstanbul merkezli olarak kuruldu. Şirket charter uçuşlar ile seferlerine başladı ve ilk seferini 1990 yılında İstanbul-Trabzon arasında gerçekleştirdi. Fly Hava Yolları Ekim 2003'te tarifeli seferlerine başladı. Şirketin ilk tarifeli uçuşu 2003 Ekim'inde İstanbul'dan Trabzon'a oldu. Fly Hava Yolları otobüs bileti fiyatına uçak bileti satma hedefiyle tarifeli seferlerine başlamıştı. İstanbul-Trabzon uçuşlarının fiyatı 69 milyon liraydı. Genç dostlarım için daha anlaşılır olmak gerekirse bugünün 69 lirası. Aynı dönem Türk Hava Yolları aynı hat için 149 milyon liraya bilet satıyordu. Yani Türk Hava Yolları'ndan %50 daha ucuz bilet satan şirket bazı hatlarda bayrak taşıyıcısının tahtını sallayacak gibi gözüküyordu. Türkiye'de low cost mantığının ilk temsilcilerinden olan Fly Hava Yolları ikram servis gibi bazı maliyetleri kısarak daha ucuza bilet vaat ediyordu. Özellikle iç hat uçuşlarında uygun fiyatı uçak yolculuğu sunan şirket kısa sürede tercih edilen bir marka haline gelmişti. Bir dönem Trabzonspor'un sponsoru olan Fly Hava Yolları 2005 yılına gelindiğinde filosunu büyütmenin planlarını yapıyordu. 2005 yılının sonunda 7 adet Airbus A300, 2 adet McDonnell Douglas MD-83 ve 1 adet Boeing 737-300 ile operasyonlarına devam eden şirket iç hat uçuşları için Embraer 145 tipi uçakları filosuna katmaya hazırlanıyordu. 2006 yılına gelindiğinde bir adet Embraer 145 filoya katılmıştı bile. 2006 yılı itibariyle iç hatlarda İstanbul, İzmir, Antalya, Adana, Şanlıurfa, Mardin, Trabzon, dış hatlarda ise Amsterdam, Brüksel, Zürih ve Tel Aviv noktalarına uçuşlar gerçekleştiriliyordu.
Fakat hiçbir şey toz pembe değildi ve 2000'lerin ortasında Türkiye'de bir havayolu şirketini ayakta tutmanın çok hassas dinamikleri vardı. 2006 yılı güzel başlamıştı ama sene sonunda şirket içinden çıkamayacağı mali bir darboğaza girmişti. 2007 yılının başında ise faaliyetlerine son verdi. Fly Hava Yolları iflas ettikten sonra uçakları da Atatürk Havalimanı'nın bir köşesinde öylece kaldı. Bürokratik sebeplerden dolayı uçaklar değerlendirilemiyor ve öylece çürüyordu. Bugün Atatürk Havalimanı'nda gördüğümüz o hurda uçakların büyük çoğunluğunun işte böyle bir hikayesi var. Ait oldukları şirket iflas ettikten sonra onlar da tüm yaşanmışlıklarının ağırlığı ile çürüyorlar. Fly Hava Yolları iflas ettikten sonra o da diğer kardeşleri gibi Atatürk Havalimanı apronunun bir köşesine çekilmiş. 2013 yılında gıda sektöründeki bir şirket tarafından satın alınmış ve 2016 yılında bir kafe restoran projesi için şu an bulunduğu Dünya Ticaret Merkezi'nin otoparkına getirilmiş. Aradan geçen 2 senede ortaya bir kafe ya da restoran çıkmamış ama olası bir projenin tamamlanması için koca uçak öylece duruyor. Airbus A300. Yaşı benden hayli büyük. 1982 senesinde başlamış macerası. Uzak Doğu'da gitmediği yer kalmamış. Nice hikayenin sahnesi olmuş. Sonra Türkiye macerası başlamış. Mutlaka aranızda bir zamanlar onunla yolculuk yapmış birileri vardır. Eski dostunuz şu an Dünya Ticaret Merkezi'nin otoparkında tüm heybetiyle duruyor. Bu anlattıklarım Fly Hava Yolları'nın hikayesiydi. Bu da bizim hikayemiz. Evet dostlar, yeni kitabım sonunda çıktı. Bunun bir motivasyon kitabı olduğuna inanıyorum her şeyden önce. Zaten kapağı da herkese ilham verebilecek sıfırdan yüz binlere uzanan bir hikaye yazdım. Ve tabii bu hikayenin sıfırdan yüz binlere uzanabilmesi tamamen sizin sayenizde gerçekleşen bir şey. Burada bir kez daha size teşekkür etmek istiyorum. Bu videoya özel bu iki kitabı imzalayıp aranızdan iki kişiye göndereceğim. Detaylar açıklama kısmında. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için ve hikayeme ilham olduğunuz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve kitap satırlarında görüşmek üzere dostlar. Güle güle.